İnsanlar daha sağlıklı olmak, hastalıklardan korunmak ve hasta olduklarında da bu durumdan kurtulmak için sağlık hizmeti talebinde bulunmaktadır. Sağlık hizmetlerinin kendine has özellikleri bu hizmetlerin çeşitli şekillerde finanse edilmesi gerekliliğini ortaya çıkarmıştır. Genel Sağlık Sigortası, kişilerin öncelikle sağlıklarının korunmasını, sağlık riskleriyle karşılaşmaları halinde ise oluşan harcamaların finansmanını sağlayan sigortayı ifade etmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu, Türkiye'nin en yüksek bütçeli kurumlarından biri olup, Genel Sağlık Sigortası uygulaması ile beraber neredeyse nüfusun tamamına hizmet vermektedir. Genel Sağlık Sigortası ile kişilerin ekonomik gücüne ve isteğine bakılmaksızın ortaya çıkacak hastalık riskine karşı toplumun bütün fertlerinin sağlık hizmetlerinden eşit, ulaşılabilir ve etkin bir şekilde faydalanması sağlanmıştır. Kısaca Genel Sağlık Sigortası kaliteli, sürdürülebilir, güvenli ve kontrol edilebilir bir sağlık sistemi sunmayı, sağlık hizmetlerine erişimi kısıtlamadan sağlık harcamalarının sürdürülebilirliğini sağlamayı, tıbbi ve ekonomik değerlendirme çalışmalarını dikkate alan bir geri ödeme sistemi oluşturmayı amaçlamaktadır.